Arkadaşlar merhaba. 5. hafta ile beraberiz. Bu dersimizde Uygurların Çinliler başta olmak üzere çevredeki devlet ve topluluklar ile ilişkilerine bir göz atacağız. Elbette ki çevre politikalar, çevre ilişkileri denildiği zaman ilk akla gelen Çin'dir. Çinliler ile ilk ilişkiler Uygurların Göktürk hakimiyetinde altında bulunduğu sırada yaşanmıştır. Uygurların askeri başarıları sonucunda Çinliler onları siyasi bir güç olarak tanımak zorunda kalmışlardır. Çinliler Uygurların güçlü olduğu zamanlarda onların isteklerini yerine getirmek ve Uygurların işlerini kolaylaştırmak için Uygurlarla iyi münasebet tesis etmek üzere kurulu bir politika takip etmişlerdir. Hatta Uygurların serbest ticaret yapabilmeleri, ticari canlılığın kaybolmaması için tüccarların ticaret kervanlarının güvenliğini sağlayacak birimler, karakollar ve yollar inşa etmişler ve buraların emniyetini sağlamışlardır. Savaşlar, siyasi ve diplomatik münasebetleri yanında Uygur-Çin münasebetlerinin en önemli noktalarından birisini ticari ilişkiler oluşturmuşlardır. Uygurların İpek Yolu üzerindeki hakimiyetleri, Çin'in batıya sevk edeceği malların Uygur ülkesinden veya Uygurların kontrolü altındaki yollardan geçmek mecburiyetinde olması Çinlilerin Uygurlara daha dikkatli ve daha ılımlı yaklaşmalarına yol açmış. Hatta Uygurların isteklerini yerine getirme mecburiyeti doğmuştur. Tabii Çin ülkesi içerisinde oluşan bir nevi Uygur ticari kolonileri bir nevi dokunulmazlık kazanmış ve Uygurların rahat ticaret yapmaları sağlanmıştır. Tabii ki uluslararası ticarette elde edilen veya emtiadan alınan vergiler Uygurlar için çok ciddi bir gelir kaynağı olmuştur. Uygur-Çin ticari münasebetlerinde en belirleyici noktalardan birisi de at olmuştur. Uygur atları Çin'in ihtiyaç duyduğu veya duymadığı oranda pazarlarda ciddi alıcı bulmuştur. Uygurların güçlü zamanlarında ticari değeri olmayan atları bile Çin Uygur gücünden çekinerek almak mecburiyetinde kalmıştır bu atlara. Hatta 40 top ipek karşılığında bir Uygur atı almışlardır. Kaynakların anlattığına göre bazı durumlarda öyle bir noktaya gelmiştir ki Uygurlar topladıkları pek de değerli olmayan atları Çin ülkesinde satmışlar ve Çinliler bunlara dokunamamışlardır. Onun için Uygur Çin ticari münasebetlerinde at ve ipek belirleyici nokta olmuştur. Ayrıca Uygurların da tarımın çok kısıtlı olması tarımsal ürünlerin Çin ülkesinden temin edilmesi sonucunu doğurmuştur. Kısıtlı sayıda yapılan tarıma yönelik olarak ihtiyaçları olan tarımsal malzemeyi, aletleri de Uygurlar Çin'den karşılamışlardır. Uygur-Çin münasebetlerinin farklı bir boyutunu da Uygur Hanedanlığı Kağanları ile Çinli prensesler ile yapılan evlilik oluşturmuştur. Aslında bütün bunlar Uygurların gücüyle paralel bir durum arz etmiştir. Uygurların münasebet tesis ettiği Türk boylarının başında da ayrı bir nokta olarak Oğuzlar gelmişlerdir.
Hem Göktürk Devleti zamanında hem de Uygur Kağanlığı, Uygur Devleti zamanında Oğuzlar haşin tabiatları, isyankar tutumları ile dikkat çekmişlerdir. Hatta bağımsızlık kazanıldığı zaman Kutlu Bilge Kül Kağan oğlunu Oğuz topraklarına yapgı olarak atamıştır. Bu durum karşısında Uygurlara karşı ilk başta bir isyan hareketinde bulunmayan Oğuzlar Uygur hakimiyetini tanımışlar. Uygurların yaptığı seferlere asker dahi göndermişlerdir. Devletin gücüyle paralel olarak bu durum devam etmiş veya değişkenlik gösterilmiştir. Moyançur Kağan zamanında Uygur Devleti Oğuz isyanı ile karşılaşmış. Moyançur Kağan yaptığı akınlar ile bu Oğuz isyanını etkisiz hale getirmişlerdir. Fakat Göktürk Uygur Devleti'nin zayıflaması ile birlikte Kırgızlar Çinlilerle birlikte veya onlarla aynı safta Oğuzlar Uygur Devleti'ne isyan etmişler ve tarihi süreç içerisinde Uygur Devleti'nden kopmuşlardır. Uygurların şato ilişkileri de ciddi önem taşımıştır. Şato boyları Uygurların en tehlikeli komşuları ve düşmanlarından birisi idi. Devletin güçlenmesi ve değişen güç dengeleri şatoları Uygurlar ile birlikte hareket etmeye, bir ittifak kurmaya mecbur bırakmıştır. Tabii bunda da belirleyici rol Tibetlilerin saldırgan politikaları ve tutumu yer almıştır. Nitekim Tibetlilere karşı şatolar birçok kez savaştığı, Uygurlar safında yer almak mecburiyetinde kalmışlardır. 765 yılındaki Çin içerisindeki Anluşan isyanının bastırılmasında ve bu isyan bastırıldıktan sonra Uygur Devleti'nin ulaştığı güç karşısında şatolar Uygurların uygulamalarından rahatsızlık duymuşlardır. Vergilerin özellikle fazla arttırılması bu sefer şatoları Tibetlerin safında yer almaya itmiştir. Aynı Uygurlara karşı izledikleri tutumu bu sefer Tibetlilerin katı davranışlarından dolayı şatolar Tibetlere karşı da gerçekleşmiş. Bazen müttefik, bazen savaşlar içerisinde cereyan eden bir Uygur şato ilişkileri karşımıza çıkar. Ki şatolar Göktürk, Uygur Kağanlığı Devleti çöktükten sonra kurulan Kansu Uygur Devleti'ne destek dahi vermişlerdir. Çevre ilişkileri babında Uygur-Kitan ilişkileri de dikkat çekmiştir. Ötüken Uygurları döneminde, yani Büyük Uygur Kağanlığı, Büyük Uygur Devleti döneminde Kitanlar Uygur hakimiyetini tanımışlar. Kaynakların ifadesi ile Uygurların çobanlıklarını yapmışlardır. Yani Uygur hakimiyeti altında Uygurlara hizmet etmişlerdir. Daha sonraki süreçte Kitanlar bir devletleşme, müstakil devletleşme sürecine girdiklerinde tecrübe ve birikimleriyle Uygurlar onlara yol göstermişlerdir. Kitanlar ile Uygurlar arasındaki etkileşim büyük önem arz etmiştir. Kitanlar gerek sosyal, gerek sanat ve gerekse mutfak ile alakalı adetlerinde veya değişimlerinde Uygurların ciddi tesiri altında kalmışlardır. Hatta Kitanların kullandığı iki çeşit yazıdan birini Uygurlar icat etmiş veya bulmuşlardır. Ki Kitanların idari yapılanmalarında kullandıkları ünvanları Uygurlardan almışlardır. Yani Kitanların sosyokültürel ve idari hayatlarında Uygurlar çok ciddi bir etki bırakmışlardır. Çevre ile olan ilişkilerde belirleyici noktalardan birisi de uluslararası ticaret, uluslararası ticarette belirleyici olan satılan, alınan satılan ürünler ve bu ticarette Uygurların gücü büyük ölçüde etkili olmuşlardır. Özellikle İpek Yolu dediğimiz ticari kervan yolunda Uygur kontrolü de bu çevre ülkelerinin Uygurlara yaklaşımını veya Uygur politikalarını belirleyici bir amil olmuştur. Hem Uygur Devleti'nin kuruluş sürecinde hem de daha sonraki dönemlerinde dikkat çeken topluluklarından birisi de Basmıllar olmuştur. Basmılların derin tarihi durumları bilinmemektedir. Kaynaklarda ilk defa isim olarak 682 yılında geçseler, görülseler de 580'li yıllardan itibaren tarih sahnesine çıktıklarına dair bilgi kırıntıları bulunmaktadır. 6. asrın sonlarında Turfan'ın kuzeyi, Baykal Gölü'nün güneyi, Kırgızların güneydoğusunda dağınık bir vaziyette Yaşar iken Göktürklerin yıkılışında ve Uygur Devleti'nin kuruluşunda önemli rol oynamışlardır. Hatta bildiğiniz gibi Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra Basmalı Karluk Uygur İttifakı ile ilk başta Kağanlık Basmalılara geçmiş, fakat bunu uzun süre koruyamamışlar. Uygurlar tarafından mağlup edilerek Uygurlara tabi bir konuma düşmüşlerdir. Karluklarda hem Çin kaynaklarında hem İslam kaynaklarında ve daha sonra Moğol kayıtlarında farklı farklı isimlerle anılan önemli boylardan birisi olarak Uygur tarihinde rol oynamışlardır. Ki Karluklar sadece Uygurlar değil, Göktürk tarihinin kuruluş ve İkinci Göktürk Devleti'nin güçleniş süreçlerinde dikkat çeken boylardan birisi olmuşlardır. İlk yurtları kesin olarak tespit edilemeyen Karluklar Altay Dağları'nın batısındaki Pukuçen suyu kenarında ortaya çıkmışlardır. Kadim Türk boylarından birisi olan Karluklar kendi isimleriyle anılan devlet kurmadan önce hem Göktürk hem Uygur tarihinde ve Türkistan'ın genel siyasi tarihinde önemli rol oynamışlardır. Ki Karluklarla alakalı Türkiye'de yapılan ilk çalışmalardan birisi Hüseyin Salman'ın Karluklar tezidir. Daha ayrıntılı malumat için Karlukların siyasi, coğrafi tarihleri bakımından buraya müracaat edilebilir. Ki Karluklar kendilerini Göktürklerin Aşina sülalesine bağlamışlar ve Hemen hemen bütün Türk boyları tarafından kutsal kabul edilen Ötüken topraklar ile alakalarını, ora ile oluşan şuuru, inancı hep muhafaza etmişlerdir. 840 yılında Uygur Kağanlığı yıkılınca Karluk Yabgusu kendini ki Aşina sülalesinden geldiklerine inandıklarından Göktürk Hanedanlığı'nın kanuni halefi ilan etmiş ve hakimiyetin alameti olarak Karahan unvanı almıştır. Ki Karluk Yabgusu Balasagun yakınındaki Kara Ordu bölgesini kendisine merkez yapmıştır ki burada Karahanlı Devleti'nin temeli atılmıştır. Karahanlılar üzerinden varlıklarını devam ettirmişlerdir. Türk İşler sadece Uygur tarihi gelişiminde değil, İslam ordularının Türkistan coğrafyasını da yayılmasında, buraları ele geçirilme teşebbüslerinde ve Çin tarihinde büyük rol oynamışlardır. Ki Sarı ve Kara Türk İş devletleriyle kurdukları Sarı ve Kara Türk İş devletleri ile Türkistan coğrafyasında önemli bir güç ve etken olmuştur. Ki Türk İşler daha sonraki süreçte Peçenekler başta birçok boyunun menşeiyle alakalı olarak da dikkat çekmişlerdir. Bu yüzden özellikle Göktürk döneminde Türkistan'da İslam orduları ile yapılan mücadelelerde Göktürk hakimiyetinde olarak Göktürklere alakalandırılsa da esas başrolü oynayan Türk İşler olmuştur. Ez cümle Uygur tarihi çevre, ülke ve topluluklar ile iç içe geçmiş. Bunlar yakından tanındıkça, bilindikçe daha iyi anlaşılacak bir seyir takip etmiştir. Bu topluluklar sadece müstakil devlet olarak değil, Uygur hakimiyetini tanıyan ve tanımayan küçüklü büyüklü boylar olarak dikkat çekmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.